Vallahi dün var ya, bugün gelemeyecektim az daha. Öldüm dün ya. Anlatacağım size, anlatacağım. Neyse, hükümet beni çok güldürdü. Dediler ya, belediyeler borçlarını ödesin. Belediyeler SGK'yı ödemiyor. İşte onu ödemiyor. Tamam, belediyelerin normalde ödemeleri gerekiyor. Niye ödememişler? Yani Aziz Bey döneminde çatır çutur ödeniyordu. Rahmetli Piriştina döneminde de dönüyor. Yani Tunç Bey zamanında mı ödenmemiş ya da X belediyede, Y belediyede o zaman mı ödenmemiş? Neyse, bakın ödenir, şekli olur, şemali olur. Yani bir yol bulunur orada. Ama benim gülmeme neden olan ne biliyor musunuz? <laughs> Hani şu yüzsüzler var ya. Yani kaç kişi? 300 tane mi? 500 tane mi? Ne? 200 tane mi? Yüzsüz, ya yüzsüzler yüzsüz. Yüzsüz, edepsiz, vicdansız, izansızlar var ya. Alıştık artık onlara. Ne kadar normal söylüyoruz değil mi? Yani eskiden birine yüzsüz müsün sen deyince en azından üzülürdü insanlar. Ya şu vergileri sililen yüzsüzleri diyorum ya, anlamadınız mı? Ya şimdi hükümet bu kadar devlet ve milletin çıkarı için uğraşıyorsa abi o yüzsüzlerin vergisini niye sildiler abi? Ben bunu anlayamadım. Yani Bilal Beyciğim gelse bir soracağım ona, niye sildiniz vergileri diyeceğim. Ben böyle söylediğim için adam gelmiyor benim yayına. Söyleme işte, değil mi? Ama biz şimdi ne İsa ne Musa. Yani bazı CHP'liler muhalefet ağzıyla yayın yaptığımı söylüyor. Bazı AKP'liler CHP ağzıyla yayın yaptığımı söylüyor. Oysa ben sıfır partiliyim. Ha, inanmayan baksın, öğrensin Hasan Tahsin Kocabaş Cumhuriyet Başsavcılığında herhangi bir partinin üyesi mi değil mi? Baksın, evet Cumhuriyet Halk Partisi üyesiydim. Doğru. Ben hayatımda zaten bir Sosyal Demokrat Halkçı Parti'ye üye oldum. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum. Bir şey diyorlar MHP'ye üye olmadım ben. 2004'te sadece aday oldum ben ona. Üyeliğim yok. İnanmayan gider Cumhuriyet Başsavcılığından bakar yani. Hatta ben başkanın danışmanı olduğumda bazı tipler başkana MHP'li adamı danışman yaptı dediğinde benim tepem bir attı. Gittim Cumhuriyet Başsavcılığından şey aldım. Kağıt aldım. Aziz Bey'in önüne koymuştum da çok kızmıştı. Buna gerek var mı, ben bilmiyor muyum falan demişti yani. Neyse, ben gerçekten soruyorum. Yani AK Partili milletvekillerine soruyorum. Tamam, belediyelerden borcun tahsilatına lafım yok. Bunca zamandır yapıldı, yapılmadı, neden aksatıldı, Özgür Özel'in söylediklerinde ne kadar haklılık payı var, yok. Onları bilmiyorum. Yani o konuya girmiyorum. Ben sadece döne döne şu yüzsüzlerin, şu yüzsüz adamların vergilerini niye sil? Bunun bir gerekçesi olmalı.
Yani devlet şöyle mi yapıyor? Ya çok güzel kravat takıyor. Ya da çok güzel takke şalvar giyiyor. Ben bunu şey yapayım mı? Vergisini sileyim mi? Öyle mi deniyor acaba? Yani belediyelerle oynamak sadece tabii şimdi arkadaşların çoğunda background bilgisi yok. Ama ben hatırlatayım. Sadece hatırlatayım. 89 yerel seçimleri öncesinde bir limon gibi sıkılmama olayı vardı. Biliyorsunuz hatta Özal'ın yaptırdığı posterler vardı. Eli kolu belli belediye başkanı ister misiniz diye. Ne ayıp şeylerdi ya. Yani hükümetsiniz. Vatandaş sizi seçmedi, başka birini seçti belediyeye diye ona numara yapıyorsunuz. Ya ayıp bir şey. Çok ayıp. Çok ayıp. Yani Özal da yaptı bunu. Bak bunu ne yazık ki iktidar partilerinin hemen hepsi yapıyor. Bir şekilde yapıyor. Ben o tarafında değilim. İnanın değilim. Yani iktidar partisi CHP'li belediye ne yaptı? Orada değilim. Çünkü benim CHP'li belediyelerden de sıkıntım var. Gerçekten var yani. Çünkü CHP'li ilçe belediyeleri şu anda ortalama reklamasyona çok önem veriyor. Bir, iletişimleri çok kötü. Halkla iletişimleri bu kadar kötü olan bir döneme ben daha önce rastlamadım. Bakın millet, şaka değil. Allah'a çok şükür hafızam yerinde 84 yılından beri, Burhan Bey'in ilk seçiminden beri, Süha Baykal döneminden beri ben belediyeleri izliyorum. Başlarına bela oluyorum. Destekliyorum, eleştiriyorum. Ama böyle bir dönem olmadı. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı'na telefonla ulaşmak mümkün değil. Tunç Bey'e ulaşabiliyorduk, Aziz Bey'e ulaşabiliyorduk, rahmetli Priştine'ye ve Burhan Özfatura'ya. Ama ilk defa böyle bir iletişim sıkıntısı var. Ve bu sıkıntı normal değil. Çünkü belediye başkanlarının, açık söylüyorum size, öyle bir konumuz var. Bu dönemin diğer dönemlerden en büyük farkı ne biliyor musunuz? Bu dönemden önceki belediye başkanları yoğurtları İzmir'den tedarik ediyorlardı. Hani hepsinin yoğurtu inşa ediyoruz ya, ama yoğurtlar İzmirliydi. Şu anda belediye başkanlarının yediği yoğurtlar sanıyorum İzmir dışından geliyor. Artık Malatya'dan mı geliyor, Diyarbakır'dan mı, Manisa'dan mı, İstanbul'dan mı bilmiyorum. Kel alaka bir şekilde CHP'nin İstanbul milletvekili İzmir'in belediyelerini ziyaret ediyor. Şimdi bu normal mi Allah aşkına?